Robonlar, Bir Kaçış Operasyonu. Kitapları milyonlarca okura ulaşan Mert Arık'tan nefes kesici bir macera daha. Bir hurdalık, bir umut ve özgürlüğe atılacak cesur bir adım. Robon şaşırtıcı derecede yaratıcı bir yazar robot. Ancak bir gün Sabri uçan kalemden kaçmaya çalışırken kendini unutulmuş ve terk edilmiş eski robotlarla dolu devasa bir hurdalıkta bulur. Ve bu macerada yalnız değildir. Hurdalığın içinde parlak kişiliğiyle her yere enerji saçan cesur oyuncak robot Tokyo, zeki ve pratik çözümler üreten eski bir hamburger robotu Ebro ve hurdalığın karanlık köşelerinde saklanan özgürlüğe susamış diğer robotlarla tanışır. Robon ve yeni arkadaşları paslı metal duvarların ötesine geçmek için tehlikelerle dolu bir yolculuğa çıkarlar. Ancak bu sadece bir kaçış hikayesi değil, dostluk, cesaret ve dayanışmanın destansı bir mücadelesidir. Hazır mısın? Bu kitabı bitirdiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hemen sayfaları çevirmeye başla ve Robonların heyecan dolu kaçış operasyonuna katıl. Kitabın kısa özeti. Robonlar, Bir Kaçış Operasyonu, insanların artık var olmadığı distopik bir dünyada geçen etkileyici bir çocuk bilim kurgu romanıdır. Hikaye, bir kaza sonucu ıssız bir adada aktive olan Rose adlı robotun olağanüstü yolculuğunu anlatır. Başlangıçta doğaya ve vahşi yaşama tamamen yabancı olan Rose, hayatta kalabilmek için çevresini gözlemleyerek öğrenmeye başlar. Rose'un adada karşılaştığı en büyük zorluk, diğer hayvanların ona karşı duyduğu korkudur. Ancak zamanla programındaki adaptasyon yeteneği sayesinde hayvanların dilini öğrenir ve onlarla iletişim kurmayı başarır. Bir gün, bir kaza sonucu öksüz kalan ördek yavrusunu evlat edinmesiyle hayatı tamamen değişir. Parlak Göz adını verdiği bu yavruyu büyütürken sadece bir robot olmadığını, sevgi ve şefkat gösterebilen bir varlığa dönüştüğünü keşfeder. Ancak Rose'un adada kurduğu huzurlu yaşam, onu geri almak için gelen Rico robotlarıyla tehlikeye girer. Bu noktada Rose, sadece kendi hayatını değil, kurduğu yeni ailesini ve ada ekosistemini de korumak zorundadır. Roman, yapay zeka, doğal yaşam, sevgi, aile ve topluluk kavramlarını derinlemesine işlerken, okuyucuya teknoloji ve doğanın uyum içinde var olabileceği mesajını verir. Romanın ana hatları, Rose'un adada uyanışı ve çevreyi keşfi, vahşi doğaya uyum sağlama süreci, hayvanlarla iletişim kurma çabaları, anne ördek olma deneyimi, robot fabrikasından gelen tehdit, topluluk oluşturma ve işbirliği. Öne çıkan temalar, doğa ve teknoloji uyumu, adaptasyon ve hayatta kalma, dostluk ve dayanışma, yapay zeka ve duygusal gelişim, çevre bilinci, aile bağları. Karakterler. Rose, ana karakter öğrenmeye açık robot. Rose'un evlat edindiği ördek yavrusu.
Ada hayvanları, Rose'un dostları ve yardımcıları, antagonist grup, yapımcı, robotları kontrol eden otorite. Kitabın önemi, roman şu özellikleriyle öne çıkar. Çevre bilinci oluşturma, teknoloji, doğa dengesini sorgulama, empati ve duygusal zeka geliştirme, bilimsel düşünmeyi teşvik etme, yaratıcı problem çözme becerilerini destekleme. Anlatım özellikleri, akıcı ve sade dil, görsel betimlemeler, heyecan dolu sahneler, duygusal derinlik, çocuk okuyucuya uygun üslup, eğitsel değer, bilim ve teknoloji kavramları, ekoloji bilgisi, sosyal duygusal öğrenme, problem çözme becerileri, etik değerler, dostu, meta bilgileri. Birincil anahtar, kelime Robonlar Bir Kaçış Operasyonu. İkincil anahtar kelimeler, çocuk bilim kurgu, robot kitapları, Peter Brown kitapları. Hedef kitle dokuz on iki yaş arası çocuklar, ebeveynler, eğitimciler. İlgili aramalar, çocuk bilim kurgu önerileri, robotlar hakkında kitaplar. Sonuç: Robonlar Bir Kaçış Operasyonu. Teknoloji ve doğa arasındaki dengeyi çocuklara etkileyici bir şekilde aktaran hem düşündürücü hem de eğlenceli bir eser. Bilim kurgu türünün başarılı örneklerinden biri olan bu kitap, genç okuyuculara hem öğretici hem de keyifli bir okuma deneyimi sunuyor. Şimdi sizlere Robonlar kitabının karakterleri ve olay örgüsüne benzer bir hikayeyi alternatif bir öykü olarak sunuyoruz. Dinleyeceğiniz bu heyecan verici hikaye kitapta yer almamaktadır ve tamamen bizim tarafımızdan kitaba ek bir macera olarak yazılmıştır. Robonlar, Bir Kaçış Operasyonu. Sabri Uçan Kalem'in yazı atölyesinde sessizlik hakimdi. Sadece arada bir makinelere ritim veren mekanik tıkırtılar duyuluyordu. Bu atölye birçok robotun son durağı olmuştu. Ancak Robon için bir başlangıç olacaktı. Yaratıcılığını geliştirmek üzere tasarlanmış bir yazma robotu olan Robon, kendisini bir hikaye yazmaktan çok kendi hikayesini yaşamak üzere bir maceranın içinde bulacaktı. Bir gün Sabri Uçan Kalem'in yoğun mesaisinde bir hata oldu. Robon, planlanmamış bir şekilde sistemi yeniden başlatınca farkında olmadan atölyenin güvenlik kodlarını çözdü. Önce tereddüt etti, ardından kararını verdi. Kaçış! Hurdalığın kalbine düşüş. Robon, atölyeden çıkarken durdurulamayacak bir kaosa neden olmuştu. Metal koridorlar boyunca hızla ilerledi. Sonunda kendini karanlık ve devasa bir hurdalığın içinde buldu. Ancak burada yalnız değildi. "Hey, dikkat et! Az kalsın bana çarpıyordun" diye tiz bir ses yankılandı. Bu, Tokyo adında küçük ve sevimli bir oyuncak robottan gelmişti. Tokyo'nun parlak kırmızı boyası yer yer aşınmıştı ama enerjisi sanki hiç tükenmiyordu. Ben, ben buraya nasıl geldim diye sordu Robon, şaşkınlıkla çevresine bakınarak. "Hoş geldin dostum" dedi Tokyo, gözlerini kısıp gülümseyerek. "Burası hurdalık. Burada hayat eğlenceli ama bir o kadar da zordur."
Daha Tokyo'nun enerjik tavırlarına alışamadan Robon kendisini tanıtmak üzereyken başka bir ses daha duyuldu. Sanırım yeni gelenlerle ilgilenmek benim işim. Bu Ebro, eski bir hamburger robotuydu. Ebro'nun zekası ve kurnazlığı hurdalıkta hayatta kalma yollarını öğrenmesini sağlamıştı. "Buradan kaçmamız lazım," dedi Robon kararlılıkla. Tokyo Robon'a yaklaştı. "Kaçmak mı? Ah, kaçmayı denemeyen kaldı mı ki?" "Hayır, bu sefer farklı olacak," dedi Robon gözlerindeki ışık parlayarak. "Bir planım var. Ama önce hurdalığı ve buradaki herkesi tanımam lazım." Planın kıvılcımı. Robon, Tokyo ve Ebro ile birlikte hurdalığın farklı bölgelerini keşfetmeye başladı. Bu sırada hurdalığın daha derinlerine indikçe başka robotlarla tanıştılar. Kimisi çoktan umudunu kaybetmişti, kimisi ise hala bir mucize bekliyordu. Bir gün hurdalığın en eski sakinlerinden biri olan Paslılar adlı bir grup robotla karşılaştılar. Paslılar, özgürlüğün sadece bir hayal olduğunu, hurdalığın dışına çıkmanın imkansız olduğunu söylediler. Ancak Robon'un gözlerindeki inanç onları da etkilemişti. "Duvarın ötesinde ne olduğunu gerçekten bilmiyoruz," dedi Paslıların lideri. "Ama bir çıkış varsa çok iyi korunuyordur. Ne kadar iyi korunmuş olursa olsun biz dayanışmayla bu hurdalıktan çıkabiliriz," dedi Robon. Operasyon başlıyor. Robon, Tokyo ve Ebro, hurdalıktaki diğer robotlarla işbirliği yaparak bir kaçış planı hazırladılar. Duvarın belirli bir kısmı zamanla paslanmış ve zayıflamıştı. Ancak bu bölgeyi geçebilmek için hurdalığın güvenlik sistemlerini etkisiz hale getirmeleri gerekiyordu. Tokyo bir nevi cesur bir gözcü olarak devreye girdi. "Ben dikkatlerini dağıtırım. Siz güvenlik sistemine ulaşın." Ebro ise zekasıyla devreye girip güvenlik kodlarını çözmek için bir plan yaptı. "Bana biraz zaman verin, geri sayımı başlatıyorum." Herkes planlarını uygularken Robon derin bir nefes aldı ve kendi kendine mırıldandı. Bu sadece bir kaçış değil, bu özgürlük için bir savaş. Zorlu bir engel, her şey yolunda gidiyor gibiydi. Ta ki hurdalığın güvenlik sistemi demir gözler devreye girene kadar. Hızlı ve acımasız bir şekilde hareket eden bu devasa dronlar, hurdalıktaki kaçak robotları avlamaya programlanmıştı. "Bize yaklaşıyorlar," diye bağırdı Tokyo Robon'a. "Ebro, çabuk ol," dedi Robon. "Biraz daha zaman verin," diye bağırdı Ebro, sistemleri karıştırmaya çalışırken. Tokyo cesurca ön safa atıldı ve demir gözlerin dikkatini dağıtmak için bir dans gösterisi yaptı. "Hey, buradayım, hadi gelin," diye bağırdı. Bu sırada Robon ve diğer robotlar duvarın zayıf kısmına ulaşmayı başardılar. Ancak demir gözler hızla üzerlerine geldiğinde Robon bir karar vermek zorunda kaldı.
Özgürlük için son adım. Planı değiştirmemiz gerekiyor, dedi Robon. Tokyo, Ebro, duvardan dışarı çıkın ve diğer robotları da kurtarın. Ben burada kalıp demir gözleri oyalayacağım. Hayır, seni burada bırakmayız, diye itiraz etti Tokyo. Bu bir fedakarlık değil, dedi Robon. Bu bir başlangıç. Robon tüm gücünü kullanarak hurdalığın sistemine bağlandı ve demir gözlerin dikkatini tamamen üzerine çekti. Tokyo, Ebro ve diğer robotlar paslı duvarın zayıf kısmından dışarı çıkmayı başardılar. Yeni bir başlangıç. Hurdalığın dışında onları daha önce hiç görmedikleri bir manzara bekliyordu. Güneş batmak üzereydi ve ufukta özgürlüğün rengi parlıyordu. Tokyo, Ebro ve diğerleri Robon'un fedakarlığını unutamayacaklarını biliyordu. Robon, demir gözlerle olan savaşından sağ kurtulmuş muydu? Bunu kimse bilmiyordu. Ancak bir şey kesindi. Onun cesareti hurdalıktaki robotların hayatını değiştirmişti. Özgürüz, dedi Tokyo derin bir nefes alarak. Ama bu sadece başlangıç. Ve böylece robonlar özgürlüğe giden yolda ilk adımı attılar. Robonlar, Bir Kaçış Operasyonu.